Merhabalar, Migros T V'ye hoş geldiniz. Ben Sibel Yüksel. Bugün sizlerle birlikte bohem duvar süsü yapacağız. Bunun için gereken malzemeler bir karton olabilir, mukavva olabilir, koli karton olabilir. Fakat ben şöyle kolay bir şey buldum. Pasta malzemeleri satan bir yerden şu pasta alt tabanlarını buldum. Çok güzel. Arkası böyle altın rengi. Bu tarafına çalışacağım. Bu tarafı normal karton. Bununla birlikte hasır ip gerekiyor. Daha sonra süslemelerini yapmak için akrilik boya, fırça, silikon tabancası, silikon ve üstüne de bir ayna yapıştıracağız. Bir de aynaya ihtiyacınız var. Hadi gelin hep birlikte yapmaya başlayalım. Şimdi bu pasta tabanımızın ters tarafını kullanacağız demiştim. Bunun bir çapını, tam merkez noktasını bulmamız gerekiyor. Onun için şöyle bir mezuro ile ölçüyorum. otuz iki santim. on altı santimi işaretliyorum. Bir de şöyle yapacağım. Diğer taraftan tam merkez noktayı bulmak için burası. Şuraya bir çarpı koyuyorum ki buradan başlayacağım çünkü. Yuvarlağın güzel olabilmesi için. Şimdi bu hasır ipimizi aldık. Şu ucu birazcık silikon sıkıyorum. Ee, bunu eğer elim yanar diye korkuyorsanız tam orta kısmını iğne iplikle de ilk başlangıcını yapabilirsiniz. Şöyle aldım, yapıştırdım. Hemen yanına sıkıyorum. Bu ortadan bir daire yapmaya başlayacağım. Bu tam göbeği. Şöyle. Elimde biraz hazırladıktan sonra normal kartonun üstüne geçeceğim. Bakın bana bu kadar yeter. Tam bu başlangıç noktam. Ve hesaplamıştık tam merkez noktasını. Merkez noktaya silikonu sıkıyorum. Bu hazırladığım ilk başlangıç buraya yapıştırıyorum. Şimdi bundan sonra silikonu devamlı kartonun mukavvanın üstüne sıkıyorum. Ve sağ elimle şöyle çevirerek hiç zorlanmadan, hiç kastırmadan bu ipi, hasır ipi çeviriyorum etrafında. Yapıştı. Devam ediyorum silikon sıkmaya. Bu şekilde bütün zemini kapatacağım yapıştırarak.
Şimdi zemini tamamen kapladık bu keten iple. Arkasına bir tane askı yeri için arkasını çeviriyorum. Biraz kesmiştim. Şuraya silikonu sıktım. Bu askıyı da buraya yapıştırıyorum. Şimdi gelelim işin en zevkli tarafına, boyama kısmına. Ee, buraya bir bohem desen yapacağız. Bütün çevresini sanki aynanın çerçevesiymiş gibi olacak. Onun için kestirdiğimiz, e, ne kadarsa çapı otuz iki santimdi. Bu içine kestirdiğimiz aynanın çapı yirmi santim. Onu şöyle kendime bir, e, koyuyorum şablon olarak. Nereleri boyayacağım orayı görmem lazım. Şimdi akrilik boyalar kullanıyoruz. Sivri uçlu fırça. Biraz, e, arama motorundan bakarsanız Afrika desenleri, bohem desenleri, oradan da fikir alabilirsiniz. E, genellikle, e, siyah, turuncu, turkuaz, e, o renkler böyle daha böyle fıstık yeşili gibi renkler var. Şimdi ben bunu buraya koydum. Önce bir kendime şablonsuz çalışıyorum çünkü. Şuradan başlıyorum. Şöyle kalın çubuk boyamak istiyorum. Tamamen serbest yapacağım. Şimdi çevirdim. Tam bunun alt kısmını yapacağım. Fırçamı yıkıyorum. Şimdi araya turuncular gireceğim. Bunu da şöyle baklava gibi boyamak istiyorum. Şöyle. Çünkü bohem desenlerde genellikle böyle yıldırım işareti gibi zikzaklar, çizgiler, elips formlar. Yani bakarsanız siz de göreceksiniz. Aa, belki daha sonra bunun ortasına bir turkuaz girebilirim. Güzel olur. Yaptıkça yaptıkça zaten size, e, yol gösterecektir projeniz. Fakat canlı renkler kullanmanızda fayda var. E, kiremit rengi, onlar çok var. Koyu yaprak yeşili.
Bunu yaparken kendi niyetlerinizle kodlayabilirsiniz boyadığınız şeylere. Ve bu desenlerin olmazsa olmazları altın, boyutlu boya. Şöyle kenarlarından kontür gibi gideceğim. Şimdi bunu kurumaya bırakacağız aynayı yapıştırmak için. Bu burada kururken yaptığımız diğer küçük olanın desenine başlayacağız. Şimdi bunun aynasını alıyorum. Ortaya koydum. Yine bana referans olması için. Ve fırçamı alıyorum. Bunda diğerine göre biraz daha farklı renkler kullanmak istiyorum. Yine alttan başladım. Bu çizgiler de bana referans olacak. Arasına yapacağım desenler için.
Bohem duvar süslemelerimizi tamamladık. Ee, hepsi birbirinden güzel oldu ikisi de. Bunu ikili, üçlü, beşli yapabilirsiniz. Ee, bu arada aynaları ben üstüne yerleştirdim ama yapıştırmadım. Çünkü aynayı soğuk silikonla yapıştırmakta daha fayda var. Ee, daha sağlam olur. Bu şekilde yapıp istediğiniz gibi duvarlarınıza süslemeler yapıp kullanabilirsiniz. E, canlı renkler, siz kendi gönlünüzün istediği renklerde yapabilirsiniz. Dediğim gibi arama motorundan bakın. Orada çok daha değişik şekiller, modeller var. İsterseniz bir gazlı kalemle çizip içini doldurabilirsiniz. Keyifle kullanacağınız çok uygun fiyata e, ev dekore edebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Migros T V'ye abone olmayı unutmayın.